Konya Büyükşehir Belediyesi'nin merkez dışındaki yirmi sekiz ilçede eğitim gören yedinci sınıf öğrencilerine yönelik düzenlediği bilim, tarih ve kültür gezileriyle öğrenciler Konya'yı yakından tanıyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, proje kapsamında on üç bin öğrencinin Konya'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini keşfetme fırsatı bulduğunu belirterek, geziye katılan tüm öğrencilere teşekkür etti. Konya modeli belediyecilik anlayışla çocukların ve gençlerin milli manevi değerlerle yetişmesi amacıyla önemli çalışmalar yürüttüklerini dile getiren Başkan Altay, öğrencilerimizin kültürel birikimini artırmak, şehrimizin tarihini tanıtmak adına başlattığımız projeye öğrencilerimizden ve ailelerinden olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bu da bizi oldukça mutlu ediyor. Amacımız, gençlerimizi şehrimizin kadim kültürüyle buluşturarak onların kişisel gelişimlerine katkı sağlamak ve şehrimizin zenginliklerini keşfetmelerine olanak tanımak.
Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.
Proje sonuna kadar ilçelerimizdeki on üç bin yedinci sınıf öğrencimizin projeye katılmasını hedefliyoruz.
Bahçesi de çok güzeldi ama çok sıcaktı olsun, yine de çok güzeldi. Suyu sesi
Geziye katılan tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Konyaspor Stadyumundayız. Çok güzel bir saha, kocaman, çok büyük bir saha.
Geziler kapsamında ilçelerden şehir merkezine öğretmenleriyle birlikte getirilen öğrenciler, Konya Bilim Merkezi, Büyükşehir Taş Bina, Alaaddin Camii ve Sultanlar Türbesi, Kelebekler Vadisi, Mevlana Türbesi, Konya Panorama Müzesi ve Büyükşehir Belediyesi Stadyumu gibi önemli mekanları ziyaret ediyor.
Her zaman buraya gelmek hayalimdi. Çok acaba nasıl bir atmosfer merak ederdim her zaman.